Şöyle bakmak lazım. Yani bir anda çocuklar o olayın içinde yaşamaya ve onun bir karakteri olmaya başlıyorlar. Yani artık oyuncu. Şimdi hocam çok güzel bir şey söyledi, verimli. Dedi ki önemli olan tekrar dedi. Şimdi şöyle bir şey yok mu? Şimdi biz bir oyun oynayalım. Bu oyunda da şiddet olsun. Başladık oyuna. Oyunda dedi ki bir şey var, level var. Yani bir basamak var. Bir türlü geçemiyoruz. Ve devamlı o insanları bir şekilde öldürmemiz veyahut da bir şekilde suç işlememiz lazım. Vicdana aykırı bir şey. Belki oyunda onu hissetmeyeceğiz ama devamlı tekrarlıyoruz ki bir sonraki step'e geçebilmek için. Bu biraz önce Arif Hoca'nın bahsettiği gibi şiddeti körüklüğü olabilir mi?
Hı hı. Şimdi oyunun içine bu kadar fazla giren çocuk ya da genç oyunun dışındayken ne yaşıyor o evde, o çevrede? E, bence buralara da bakmak lazım. Hocam çok kıymetli bir şey söyledi. Elbette ki genetik yatkınlıkla başlayan bir mesele. Diğer taraftan çocuğun büyüdüğü koşullarda e, kendi evinde ya da akranları tarafından ne kadar aktif ya da pasif, duygusal ya da fiziksel, psikolojik şiddete maruz kaldığıyla ya da o çevrede şiddetin o çocuk için ne kadar onaylandığıyla da ilgili bir şey bu. Daha özetini söyleyeyim. Arttırılmış gerçeklikten önce sanal gerçeklik geldi. Bu arada bunlar sadece oyunlarla ilgili değil hocam. Hani biliyorsunuz yani bu bir artık sektör. Her sektörün bir alanı. Teknolojiyle beraber iyiye kullanılan, doğruya kullanılan alanları var arttırılmış gerçekliğin. Sanal gerçeklik geldi, teknoloji ilerledi, arttırılmış gerçekliğe geçtik. İleride birçok kavram kullanılıyor aslında ama işte şu an bu A R dedikleri arttırılmış gerçeklik geliştirilmiş gerçekliğe dönüşecek. Yani gün geçtikçe aslında teknoloji çocukların ve ergenlerin dünyasına da girecek. Ama eğer, şimdi ben mesela çocuk ve ergenlerle çalıştım uzun yıllardır, hocamla sohbet ettik. Ee, çocuk ve ergenlerle çalışırken şeyi fark edebiliyorsunuz hayatınızın içerisinde. Çocuk ya da ergen e, kendi hayatının içerisinde ihtiyaçları karşılanmayan, manipüle edilen, şiddete maruz kalan, görülmeyen, değersiz hisseden bir yerde duruyorsa bu dünyanın içerisine daha fazla giriyor. Ve girdiği bu dünyada aslında yaşayamadığı e, belki mutluluğun, bastırdığı öfkenin, korkunun ya da e, bir şekilde diğerlerine karşı ifade edemediği ihtiyaçlarının karşılığını buluyor. Ve aslında aslında biz şiddet eğilimini oyunun içerisinde değil de oyunun oynandığı odanın dışındaki ya da içindeki evde buluyor olmamız lazım. Yani ben de o oyunu oynadığımda, siz de o oyunu oynadığınızda, bu arada bu oyunlar illa şiddet içerikli değil biliyorsunuz. Artırılmış gerçeklikle basketbol oynuyoruz biz artık. Artırılmış gerçeklikle çok keyifli dragon oyunları var. Bu arada ben çocuk ergenlerle çalıştığım için o oyunları girip oynuyorum. O dünyayı görebilmek lazım. Uzaktan ahkam keserek olmuyor ya. Ama günün sonunda bir çocuk zaten genetik yatkınlığıyla, evdeki koşullarla, Zaten şiddete daha eğilimli bir yerde duruyorsa bu oyun da bazen o şiddet eğilimini alıp zirveye çıkartabiliyor. Yani bu sadece artırılmış gerçeklik dünyasının içinde değil. Gerçek dünyada ne oluyor? Oraya da bakmak var. Ama tabii ki iletişim lazım, etkileşim lazım. Bence mesela bir baba keşke imkanı olsa da çocuğunun oynadığı oyunun içine girebilse. Onunla o oyun üzerinden iletişim kurabilse. Anlayabilse, çünkü o çocuğun orada nasıl öfkelendiğini ya da o dünyanın içerisinde kaybolduğunu gören bir baba çocuğunu biraz yakından baksa ya da anne ya da abla onun ihtiyaçlarını da anlayabilir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii e, bu bir psikoloji programı değil. Bu bir kayıt dışı.
Hı hı.
Şimdi şöyle belirlesek konuyu hocam. Bir akıl dese ki ben bir formatlanmış nesil yaratacağım.
Hı.
Şimdi benim tarafımdan bakın lütfen, ona göre yorumlayın. Formatlanmış bir nesil yaratacağız ve bu formatlanmış nesil daha çok şiddete yakın olsun.
Hı.
Veyahut da e, hani sistemde bir şekilde asi, aykırı veyahut da yeni kurulacak bir yapının parçası olsun. Bunu sanal gerçeklikle tek bir evet veya hayır demen yeterli.
Hı hı. Hı.
E, çocukları etkileyerek yapabilir miyim?
Yapabilir.
Evet.
Yapabilir.
Ne diyorsun Cem?
Evet. Şimdi e, Gökhan Bey'in dediği gibi yani o gerçek hayata bir defa bakmamız lazım. O çocuk niye sanal gerçekliğe ihtiyaç duyuyor veya arttırılmış gerçekliğe ihtiyaç duyuyor? Yani e, bence dediğiniz çok doğru ama bu şiddet dışından çıkarsam aslında daha doğru diyebiliyorum. Çünkü ben çocukları formatlamak istesem ne yaparım? Önce eve oturttururum. O tanıtımda da vardı bir tane çocuk. E, şimdi oturduğunuzda zaten tablet bu kadar bir şey. Şimdi şöyle baktığınız zaman etraf iptal. Şimdi bunu ne yapalım dediler bir süre sonra, gözüne yapıştıralım dediler. Hiçbir şey göremesin. Yani zaten çocuk, hani zombi çocuk dediniz ya, zombi zaten. Yani o evin içinde çok renkli bir dünyada yaşıyor ama anneyi görmüyor, babayı görmüyor, kardeşini görmüyor. Evde bir kedi varsa onu görmüyor. İki tane arkadaş gözlük takıp oynuyorlar karşılıklı ve birbirlerini de görmüyorlar. Aslında zombi bence buna doğru gidiyor ve formatlanıyor Mehmet, formatlanıyor. Yani gerçek hayattan kopartılmış. Şimdi Japonya'da bir hikikomori sendromu diye bir şey var. iki milyona yakın insan evinden çıkmamış. Çıkmıyor, ihtiyaç duymuyor. Türkiye'de yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. Çünkü yemeğimizi eve istiyoruz. Arkada benim takip ettiğim ergenler var. Hocam üç tane arkadaşım var. Biri şu ilde, biri şu ilde, biri daha hiç görüşmemişler.
Pandemi buna etkili oldu mu Cem?
Çok, çok fazla.
Çabuklaştırdı.
Evet.
Çok fazla.
Yani hocam
Çok hızlandırdı pandemi. Yani çocukların e, sosyalleşememesi, günlük hayatta birlikte olamayışları uzaktan uzağa haberleşme sistemini getirdi. Bunlar içerisinde de boş vaktinizde e, oyun oynamak, grup oyunları oynamak. Eğer bunlar şiddet oyunlarıysa, seçtikleriniz şiddet oyunlarıysa ve daha önce söylediğim gibi tekrar tekrar hep oynanıyorsa, çocukta da zaten şiddet eğilimi varsa, şeyin söylediği gibi, e, yani kendi içinde duygularını kızgın, bastırılmış bir çocuksa, bir de genetik yükü de getirmişse, ailede de şiddet varsa, o şiddet artık e, tekrar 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 formatlamış sayabilirsiniz. Yani o davranışa yöneltebilirsiniz.
Yani şu mudur hocam? Yani e, Cem, bir çocuğun beynini dönüştürebilir miyiz?
Yani beynini değil ama davranış kalıplarını dönüştürebiliriz.
Ama o zaman zaten beyni dönüşmüş olmuyor mu?
Tabii beyinde aslında yani şu anda şöyle diyelim, ben bir TED konuşmacısı vardı. Dedi ki biz doksan beşte bir TED konuşması yaptım ve sosyal medya, bu Messenger odalarının ne kadar güzel olduğunu, insanları ne kadar sosyalleştirdiğini konuştum ve işte Wired diye bir magazin varmış, onda kapak yaptılar. yirmi yıl geçti diyor, şu anda bunların insanları ne kadar yalnızlaştırdığını konuşuyoruz. Yani bir format atıldı aslında. Yani e, yalnız yaşayabileceğimiz, kimseye ihtiyacımızın olmadığı, e, arkadaşları sosyal medyadan ya da sosyal ortamdan, sanal gerçeklikten seçebildiğimiz bir hayata doğru gidiyoruz gibi.
Şimdi şöyle bir şey yok mu aslında? Hepinize soruyorum. Yani bu bir sıra beklemenize gerek yok. Yani bir sohbet programı bu sonuç olarak.
Ben beyni dönüştürebileceğine inanıyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Yani bunların hepsi okey. Yani olabilir. Bunlar böyle beyni dönüştürebilir veyahut da yani yaşamın bir parçası haline getirilebilir. Bundan sonraki hayat da çok önemli değil mi? Yani şimdi biraz önce Cem dedi, sen de aynı şeyi söyledin Gökhan. Diyorsunuz ki yani bir şekilde insanlar artık önlerinde bir televizyonla yaşıyorlar.